Sağlık Bakanlığı nadir genetik hastalıklarla ilgili harekete geçti. Toplumda iki binde birden az sıklıkla görülen rahatsızlıklar nadir hastalık olarak tanımlanıyor. Türkiye'de nüfusun yüzde beş ila sekizine denk gelen beş ile altı virgül dört milyon kişinin nadir hastalıklardan birine sahip olduğu tahmin ediliyor. Sağlık Bakanlığı beş yıllık nadir hastalıklar Strateji Belgesi ve Eylem Planı hazırladı. Plana göre nadir genetik hastalıkların yaygınlığı saptanacak. Sakatlık ve ölüme yol açabilecek kalıtsal hastalığı bulunanlar ve akrabalarının takibi yapılacak. Hastalık belirlenirse koruyucu veya tedavi edici önlemler alınacak. Bu kişilere sorumlu aile hekimi tarafından ulaşılarak hastalara genetik danışmanlık hizmetinin sunulması ve uygun merkezlere yönlendirilmesi yapılacak. Riskli evlilik gibi durumlar için genetik danışmanlık hizmeti yaygınlaştırılacak. Nadir Hastalıklar Tarama Bilim Komisyonu'yla gen tedavisi için sertifikalı merkezler oluşturulacak. İlaçların Türkiye'de üretilmesi amacıyla gerekli altyapı oluşturulacak. Geliştirilen yeni tedavilerin değerlendirilmesi amacıyla uluslararası mevzuat göz önünde bulundurularak ulusal yetim ilaç mevzuatı geliştirilecek.